Eyvallah abi, teşekkür ederim. Aa, iPhone. Lan şarj aleti nerede? La kılıfı da yok bunun. Dolandırıldık. Çözüm bulmamız lazım. Aha, terzi buldum. Abi kullanmadığım beyaz bir çarşafın var mı?
Var abicim.
Abi onu güzel bir şey yap abi.
Tamam abicim.
Yırttık. Abi sahte kullanmadığınız dolarlar var mı?
Buyurun.
Şükran ya bibi ya bibi.
Habib hoş geldin Habib.
Hoş bulduk Habibi. Habibi şarj aleti, kılıf Habibi.
Habib var var var.
Çok güzel.
Gel Habib.
Habib. Dükkan çok güzel, çok güzel. Kaç para dükkan?
Çok güzel Habib. Sana verek dükkan.
Hayır.
Sana. He senin.
Tamam eşyalar poşet poşet.